Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gas Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu şöyle çöpe atarak başlayalım. İki tane yakıtımız var. Hemen onu verelim. Şunu da verelim. Ardından çöpler dolmuş. Çöpleri bir atalım. Bunlara taktım ya. Şu dışarıdakileri atamıyoruz ya. Başka buralarda çöp yok. Ardından bir temizlik. Yazar kasamız çalışıyor. Arada bir şu sol tarafa bakıp yakıta biri gelmiş mi diye bakalım. Şunları bir atalım. Malzemelerimiz varsa yerleştirelim. Burada yok. Buraya yerleştiremiyoruz. Burada yok. Şurada bir var. Şurada yerleştirebileceğimiz var. Burada ürün yok. Ürün yok. Ürün yok. Burada var. Şunu yerleştirelim. Şunu geliştirmek için ne istiyor bizden? 600 para istiyor sadece. Onu da sağlarız. Para biriksin. Gelirleri arttırmamız gerekiyor. Araba geliyor. Şuna bir girelim. Uygun yapabileceğimiz bir şey varsa usta istiyormuş bundan. Bununki ne durumda bir bakayım. Geç. Bizim şuradaki eleman ne yapıyor ona bir bakalım. Duruyor. Şurada bir tekrar şurayı boyayalım. Buyurun. Şurayı boyayabiliyor muyuz? Boyayabiliyorsak burayı Ya da boyayalım. Boyayabiliyormuşuz. Yakıtta müşteri gelmiş. Gidelim. Tamirhaneye bir müşteri gelmiş. Yazar kasaya da gelmiş. Müşterileri bekletmeyelim. Ama burası kendi kendine anca döndürüyor <laughs> gibi geliyor bana şu an. Şurayı boyamaya devam edelim. Yazar kasaya müşteri geldi. Şurayı da bir boyayalım. Ardından yazar kasaya gideceğim. Geldim hanımefendi. Güle güle. Burada sadece işçilerimiz kaldı. Yerleştirdik. Hepsini yerleştireyim de kalmasın üstümde, bitsin diye uğraşıyorum. Yazar kasaya bir müşteri daha. Hatta iki müşteri. Güzel. Şöyle 2-3 kere geçiremiyoruz mu? Neredeyse 6. seviyeye vardık. Gördüğünüz gibi. Yakıta bir müşterimiz geldi. Ve popülerlik seviyesi 6'ya ulaştı. Yakıta gidelim şimdi. Geldim. Yakıtta bir bekleyen var mı? Ha, varmış. Ben de bir tane var diye düşündüm. Şu tamirhane durumu yapmışız. Bahşiş bir lazım. 2 ve müşterilere verilen hizmet lazım. Ve yakıt 3 tane kalmış o da. Diğerleri daha çok var. Çok dediysem o kadar birinin yarısını tamamlamışız. İkisinin yarısını tamamlamışız. Öyle diyeyim.
Arada bir unutmadan şurayı yapalım, yoksa popülerlik düşüyor. O da çöpe gidiyor muydu bilmiyorum. Hatırlamıyorum doğrusu. Çöpleri atalım bizim müşteriler şey yapana kadar. Şu yerdeki çöpleri de alalım bir de. Bir şu müşteriye baktıktan sonra, hatta bakmadan direkt yapayım. Çöp toplama siparişi ver. Orası çok doldu. Onu bir temizleyelim. Bundan iyi para gelecek gibi hissediyorum. 10 tane eşya aldı. 11 tane totalde eşya aldı. 45 lira geldi. Hemen bir yakıta ilgilenip geri döneceğim. Güle güle. Sana da güle güle. 2 tane yazar kasa bekleyenimiz var. Bir tane ürünümü bekledim. Hadi güle güle. Sen de gel. 8 ürün. Buradan ne kadar gelecek ona bakalım.
I was worried we'd be stranded.
Güle güle. Şu an elemanlar ihtiyacımız var. Ödeme, konuş, görev listesi, kayıt ile ilgilen, görev listesi, yakıt doldur veya yakıt doldurma, tamirhaneye git. Elimizdeki son kalanları koyabileceklerimizi koyalım.
Çöp doldu. Çöpleri alalım. Çok mahvediyorlar. Bunları bilerek çağırdım bu arada.
Swear, there's bugs. How can you work here?
Bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.